Son günlerde ucuza bir şey almanın ne kadar zor olduğunu fark ettiniz mi? Keşke fark etmemiş olsaydınız ama muhtemelen siz de fark etmişsinizdir. Onun için bu videoda farklı bir şey yapıp hayat kalitemi arttıran ve hala çok ucuz fiyata satın alabileceğiniz ve benim de iyi ki aldım dediğim on ürünü sizinle paylaşmak istiyorum. Bunların bir kısmını bana eşim almıştı, bir kısmı meslektaşlarım ve arkadaşlarım tarafından hediye edildi. Yani eğer eşe dosta böyle güzel bir hediye fikri arayışındaysanız da eminim bu listeden işinize yarayacak bir şeyler bulacaksınızdır. Hazırsanız hadi başlayalım. on. Elektrikli diş fırçası. Çok geç tanıştığım için pişman olduğum ve aldıktan sonra her kullandığımda iyi ki dediğim ilk ürün elektrikli diş fırçası. Şöyle söyleyeyim, birkaç hafta kullandıktan sonra hem hijyen hem de beyazlık açısından gerçekten farkı gözle görülür şekilde hissedebiliyorsunuz. Ayrıca dişlerinizi fırçalarken klasik fırçaların aksine her otuz saniyede bir sizi uyarıyor. Böylece televizyondaki diş doktoru abilerin tavsiye ettiği gibi ağzınızı dört farklı parçaya bölerek her parçayı eşit şekilde fırçaladığınızdan emin olabiliyorsunuz. Bu arada kullandığım modeli eşim bana yüz yüz elli lira gibi bir fiyattan satın almıştı. Şu an tekli modellerini iki yüz iki yüz elli lira gibi bir fiyattan satın alabiliyorsunuz. İlk başta bu belki gözünüze yüksek bir maliyet gibi görünebilir. Fakat bu elektrikli arkadaşı kullanmaya başladığınız ilk birkaç haftadan sonra bile kesinlikle ederi olduğuna kanaat getireceğinize inanıyorum. dokuz. Su matarası. Baştan uyarımı yapayım. Hanım dedi ki sakın senin mataranı bu videoda örnek olarak gösterme, seni linç eder, kaza oturturlar. Ben de hani neden böyle bir şey olsun diye sorduğumda öğrendim ki benim şu an kullandığım matara yedi yüz yedi yüz elli lira <laughs> gibi bir fiyattan satılıyormuş. Tabii ki bu matarayı pahalı olduğu zaman da ben kendim almamıştım. Bana meslektaşım tarafından hediye olarak gönderilmişti. Yani siz sakın kredi çekip su matarası falan almayın arkadaşlar. İnsan su matarası alıncaya kadar bir su matarasına sahip olmanın kendisine ne kadar büyük bir avantaj getirebileceğini de fark etmiyor. Videolarımda olur olmadık yerde görebileceğiniz bu matara sayesinde günlük tüketmem gereken su miktarını her zaman fazlasıyla tüketebiliyorum. Matarayı almak için illa masa başında çalışmanıza veya masanızda çok fazla vakit geçirmenize gerek yok. Bir kere alıştıktan sonra kolaylıkla evdeki bardak kullanma alışkanlığınızı matarayla değiştirebiliyorsunuz. Böylece sürekli su doldurma derdinden de kurtulmuş oluyorsunuz. Ha bir de kredi çekip benimki gibi termos özelliği olan bir matara satın alırsanız bu kez aynı zamanda içeceklerinizi uzun süre boyunca sıcak veya soğuk olarak saklayabiliyorsunuz ki masanın başında çok fazla vakit geçiriyorsanız bu da gerçekten güzel bir avantaj. Eğer şimdiye kadar satın almadıysanız kesinlikle bir tane satın almanızı tavsiye ediyorum ve eğer bir gün matarası olan bir insana dönüşürseniz neden burada ufacık bir şey için çok fazla gereksiz övücülük yaptığımı da anlayabileceğinizi düşünüyorum. sekiz.
ikea bambu telefon standı. Hala almayan kaldı mı bilmiyorum ama bu aletler bir kere alıştığınızda gerçekten eliniz kolunuz olmaya başlıyor. Telefonunuzdan bir şey izleme alışkanlığınız varsa veya masanıza ufak bir yatırım yapmak istiyorsanız mutlaka öneririm. Bu arada telefon tutmanın dışında da farklı amaçlar için kullanılabiliyor. Örneğin Kindle ile masada kitap okurken harika bir yardımcıya dönüşebiliyor veya benzeri boyutlarda birçok şey için aynı amaçla kullanılabiliyor. yedi. Su geçirmez Bluetooth hoparlör. Eğer siz de benim gibi duşa müziksiz giremeyenlerden ama aynı zamanda telefonunuzu böyle bir ortama sokmak istemeyenlerdensiniz, derdinizin dermanı yere düştüğünde üzülmeyeceğiniz, içine su kaçtığında dertlenmeyeceğiniz görece ucuz ve fiyat performans ürünü bir su geçirmez Bluetooth'lu hoparlör. Biliyorsunuz artık kullandığımız akıllı cihazların çoğu suya dayanıklı olarak üretiliyorlar fakat bir ürünün suya dayanıklı olması o ürünün su geçirmediği anlamına gelmiyor. Bir de işin içine su gürültüsü girdiğinde zaten mobil cihazınızın duştaki gürültüsü böyle sinek vızıltısı gibi bir şeye dönüşüyor. Onun için hem telefonumun sınırlarını zorlamamak hem de duşta müzik dinlemek için uygun fiyatlı bir Bluetooth hoparlör kullanıyorum. Şu an kullandığım model bana eşimin hediyesiydi ve yanlış hatırlamıyorsam satın aldığında fiyatı yüz elli yüz seksen lira gibi bir şeydi. Böyle bir ürüne sahip olmanın güzel yanı da duşun dışında da evin farklı yerinde veya dışarıda ihtiyacınıza koşabilecek daima göreve hazır bir Bluetooth hoparlörünüzün olması oluyor. İhtiyacınız varsa mutlaka öneririm. Hem iyi performans veriyor hem de kafa rahatlığı sağlıyor. altı. Harekete duyarlı ampul. Neden bilmiyorum ama bu ürünün icat edilmiş olmasına ben bayağı bir şaşırıyorum. Hani artık dışarıda her yerde zaten fotoselli aydınlatmalar var tamam ama adamlar tüm sistemi tek bir ampulün içine sığdırmayı başarmışlar. Özellikle evinizde böyle bir ara koridor varsa sadece ampulü duya takıyorsunuz. O da sürekli yanmak yerine siz koridordan geçerken kısa süreliğine yanıyor. İşin bir güzel yanı da mesela gündüz saatlerinde siz ampulün etrafında ne kadar tepinirseniz tepinin yanmıyor.
Yanıyor.
Lenslerim olmadığından zaten Allah'a emanet taşıyorum. Bir de gece ışığı bulup yakmak benim için gerçekten büyük bir challenge'tı. Bu ampul sayesinde sorunu tamamen emekliye ayırabildim. beş. R G B led şerit. Benim ve birçok kişinin YouTube videosunda bu R G B ledleri muhakkak görmüşsünüzdür. Eğer böyle bulunduğunuz ortama ufaktan bir renk katmak istiyorsanız bu ürünler tam sizin için biçilmiş kaftan. Bir de montajı falan çok kolay. Artık U S B çıkışlısı da var. Doğrudan prizle çalıştırabileceğiniz modelleri de var. Masamda Philips Hue kullanıyorum fakat böyle evin herhangi bir köşesinde böyle bir ışık değişikliği yapmak istediğimde ilk aklıma gelen seçenek R G B ledler oluyor. Eviniz veya çalışma masanız için kendinize güzel ve ucuz bir kıyak geçmek istiyorsanız, bugüne kadar da hiç bu ürünlerden bir tane satın almadıysanız bence mutlaka denemelisiniz. dört.
Kablo organizer klipsi. Kablolarınızın düzenine böyle biraz takıntılıysanız bahsedeceğim ürünü muhtemelen şimdiye kadar bulmuş, hatta deneyimlemiş olabilirsiniz. Fakat hiç deneyimlemediyseniz burada sizin için büyük bir cevher var. Bunlar böyle genellikle dokuzlu veya on ikili setler halinde satılıyor. Fiyatları artık günümüz ekonomisinde biraz yüksek kalsa da hala bir öğle yemeğinden ucuza çözebiliyorsunuz. Organizer klipsleri düşen kabloları fıtık olup yerden toplamamak için kullanıyorum. Bir de mesela internet kablosu bizde camdan geliyor. Bunlardan iki taneyle kablonun yerlere paspas olmasını kolayca engelleyebiliyorum. Kablolarınızı organize etmeye ne kadar ihtiyacınız var bilmiyorum ama bu ürünler ciddi şekilde bağımlılık yapıyor. Tavsiye ederim. üç. Soğuk çantası. Yazın içinizdeki kendin pişir kendin ye tip böyle bir anda dışarı çıkıp kaçıyorsa veya dışarıda çok fazla vakit geçiriyorsanız bir soğuk çantasıyla günü ne kadar kolaylaştırabileceğinizi tahmin bile edemezsiniz. Biz soğuk çantamızı geçen sene Decathlon'dan yüz elli lira gibi bir fiyata satın almıştık. Bir de bunların içine atılan bu buz kasetleri var. İki tane de onlardan kullanmıştık. Bozcaada'da sabahtan böyle başımızı alıp sessiz sedasız bir koya gidiyorduk ve bu arkadaş içine koyduğumuz yiyecek ve içeceklerimizi büyük oranda soğuk tutmaya devam ediyordu. Üstelik güneşin alnında dikiliyor olmasına rağmen. Şimdi düşünüyorum da herhalde bu olmasaydı böyle tekrar tekrar bir şehir merkezine git gelle uğraşmak zorunda kalacaktık. Bizim için bir ilk oldu. Daha önceden hiç böyle bir ürün kullanmamıştık. Fakat bundan sonraki tatillerimizde kesinlikle çantamızdan ayırmayacağımız ilk eşyamız bu olacak diyebilirim. Bütçesi uyan ve işine yarayacağını düşünen herkese de öneririm. Güzel alet aga. Güzel. iki. ikea Signum. Çalışma masanızdan intihar eden ve sürekli elinizi ayağınızı öpen kablolardan pek haz etmiyorsanız sizin derdinizin dermanı bu ürün arkadaşlar. Eskiden böyle kendimce ilkel çözümlerle kabloları gizlemeye, el ayak altından kaldırmaya uğraşıyordum. Sonradan Ikea'nın bunun için Signum'u yaptığını keşfettim. Bu arada montajı falan çok basit. Ufak bir matkap veya tornavida ile bile montajını kolayca yapabiliyorsunuz. Yarın ertesi gün masa değiştirseniz de bunu söküp hemen yeni masanıza geçirebiliyorsunuz. Ben bu ürünü yıllar önce kendi ilk masam için satın almıştım ve daha sonraki yıllarda masamı değiştirdim ama ikea Signum'u değiştirmeme gerek kalmadı. Hemen oradaki montaj vidalarını söküp yeni aldığım masaya kolayca ürünü tekrardan monte edebildim. Ucuz ve aynı zamanda etkisi yıllarca sürecek bir şeye paranızı harcamak istiyorsanız hala göreceli olarak fiyatı ucuzken bir tane ikea Signum satın almayı değerlendirebilirsiniz. bir. Tuz lambası. Eğer R G B ledler sizin için çok fazla yanarlı dönerli geliyorsa ve evinizin içinde pavyon esintisi estirmeden de ortamın rengini değiştirmek istiyorsanız tuz lambası sizin aradığınız aydınlatma çözümü olabilir. Benim iki tane tuz lambam var ve bunların ikisini alalı galiba bir dört beş sene kadar oluyor. Fakat etinden, sütünden, yününden her platformda her şekilde bu lambalardan faydalandım ve faydalanmaya da devam ediyorum. YouTube'dan önce kitap okuma lambası olarak başucumda kullandım. Sonra videolarıma ufak bir tat katması için değerlendirdim. Evlendikten sonra da sömürmeye devam edip salonuma tamamlayıcı ışık olarak ekledim. Fiyatları hala uygun ve eğer evin içinde böyle sıcak bir ışık kaynağına ihtiyaç duyuyorsanız bence tuz lambaları kesinlikle değerlendirmeniz gereken ürünlerden biri. Üstelik fiyatı da hala ucuz. İyi ki aldım dediğiniz ve fiyatı hala uygun olan bir şey kaldı mı? E cidden soruyorum, kaldı mı? Olmaz olur mu diyorsanız siz de kendi cevherlerinizi yorumlar alanından paylaşarak hem beni aydınlatabilir hem de bu videoyu izleyen arkadaşlara faydalı tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Videoda izlediğiniz ürünlerin hepsinin linkini koymam muhtemelen mümkün olmayacaktır ama en azından kendi kullandığım ve hala satışta olan ürünleri ekleyeceğim. Hazır yeri gelmişken böyle bir video yapma fikri Enes Özen abinin kanalında gördüğüm bir seriden aklıma geldi. Kendisi tam olarak bu videodaki gibi olmasa da böyle uygun fiyatlı ve biraz daha ilginç ürünleri paylaşıyor. Onu da hemen şu köşeye ekliyor olacağım. Eğer paranızı ekstradan harcamakla ilgileniyorsanız bakın çok ilginç şeyler bulacaksınız. Bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoya görüşürüz. Hoşça kalın.